Kendini sevmeyi öğrendiğinde bak hayatında neler olacak söyleyeyim sana. Bir, sınır koymayı öğrenirsin. Artık herkesi memnun etmeye çalışmazsın. Hayır diyebilirsin vicdan azabı duymadan. Çünkü artık biliyorsun ki senin duyguların da önemli. Kendinle iç diyalogun değişir. Artık kendine yetersizim demek yerine veya kendini suçlamak yerine kendine daha nazik ve daha anlayışlı konuşmaya başlarsın. Bu da içindeki çocuk için bir şifadır. Kendini sevmeye başladığında sana değersiz hissettiren ilişkilerden uzaklaşırsın. Çünkü dersin ki ben değerliyim, bilinçaltın öyle konuşur. Ben değerliyim, benim duygularım önemli ve ona göre seçim yaparsın. Ona göre insanları hayatına çekersin. Ve seni üzen, yıpratan, sana kötü davranan veya ne bileyim farklı şeyleri yaşadığın kötü, olumsuz tecrübelerden uzaklaşırsın. Başarıya bakış açın değişir. Şöyle kendini başka insanlarla kıyaslamaya bırakırsın. Artık bundan sonra kendinle yarışırsın. Dünkü ben nasıldım ve şu an nasılım diye bakarsın. Kendinle yarışır, kendi yolunu çizersin. Çünkü artık sonuç senin değerini belirlemiyor. Ve en önemlisi ruhun rahatlar. Çünkü artık onay beklemezsin. Onay aramaktan vazgeçersin. Sürekli birilerine bir şey kanıtlama ihtiyacın biter. Ve içinden emin ve güçlü bir sessizlik gelir. Ben zaten olduğum halimle yeterliyim dediğin bir sessizlik.